İkimizin toplam kilosunu bizim tartı tartmayınca artık fit tariflere geçmeye karar verdik. yüz elli kilodan sonrasını tartmıyormuş. Hangimiz kaç kilo acaba? Tarifi yaparken bahçedeki malzemeleri de değerlendirelim dedik. Aykan ta geçen kıştan kalma patatesleri toplamış, onları kullanacağız. Biz kendilerini toprakta unuttuğumuz için onlar da biraz büyümeyi unutmuşlar gibi. Hiç önemli değil, hepsini değerlendireceğiz. Aykan saksıyı bir daha kullanmamak üzere gönderdi. İlk iş patatesleri soymak ama patatesler o kadar küçük ki soyarken bayağı çile çektirdi bize. Hadi onu bir şekilde hallettik. Küçücük patatesin rendelenmesi de ayrı bir dert. Hani rendeledikten sonra sona küçük bir parça kalır ya. Heh, işte biz ellerimizi rendeleme riskini almadan o kalan parçaları yedik. Patatesleri sularından arındırıp içine birkaç malzeme ekleyeceğiz ama tabii o zamana kadar Aykan benim kalbime indirmezse. Yani gerçekten şu anda jonglörlük mü yapıyorsun elinde yumurtalarla? Neyse, kazasız belasız aldık yumurtaları. Derken Aykan'ın canı biraz sarımsak istemiş galiba. Çünkü Can'ın tarifimize bastı sarımsak tozunu. Şu hareketi ben yapsam benle bir hafta dalga geçerdi. Neyse ki onun elinde oldu. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra köfte gibi şekil verip birazcık pişireceğiz. Yemek videolarımızın vazgeçilmez sorularından biri geliyor. Hazırsanız soruyorum. Çorum'un bir ilçesi yedi harfli, son harfi A. Siz cevaplarken o arada bizim patatesler de pişti. Normalde bunlara köfte gibi şekil verdikten sonra bir saat buzlukta dinlendirmemiz gerekiyordu. Nerede bizde o sabır? Sağlıklı bir şeyler yiyecek olmanın heyecanıyla bir tattık ama bu sefer olmamış. Yani hepsi olacak diye bir şey yok. Bu sefer de olmadı. Ne yapalım? Bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.